İskenderun Gençlik Merkezi'nin başlatmış olduğu akıma ben de katılıyorum. Evimde kalıyorum, bol bol kitap okuyorum, bol bol dinleniyorum. Halit Sapmaz abi, haberler dışında sen ne yapıyorsun?
Mustafa Sütlü'nün eşiyim. Herkes tarafından sevilen, ülkesini milletini seven, bayrağını seven Atatürkçü, sosyal yönü güçlü, güzel bir insandı. Hastaneye yattığında bile şakayla karışık insanları koronadan koruma mesajı verdi. O kadar ki duyarlı bir insandı. Ailesine ve arkadaşlarına çok değer veren, hayırsever bir insandı. Onu anlatmaya kelimeler yetmez. Lütfen kurallara uyalım. Bu mesajı dikkate alın. Bana bulaşmaz demeyin. Maskenizi takın. Sosyal mesafeye dikkat edin. Yoksa sonucu çok kötü oluyor.